Kıymetli dostlar, hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar. Cumanız hayırlı olsun. Berat kandiliniz de hayırlı vesile olsun inşallah. Bu cuma sabahı olması hasebiyle bizler de Mahbes durağında namazımızı kılabildik. Bayağı bir yoğun kalabalık var. Evet, şimdi otobüslerin açılmasını bekliyor umrecilerimiz. Cenaze namazımızı kıldık. Evet. Her yer insan seli gibi dolu. Evet. Adeta iğne atacak yer yok derler ya, işte böyle bir şey olması gerek. Evet, bizler de Mahbes durağından bu yayınımızı sürdürüyoruz. Evet, insanlar bir telaş koşturmaca gidiyor. Evet, biraz sonra insanların arabaları nasıl dolduğunu göreceksiniz. Evet, insanlar Mahbes durağına buradan giriş yapıyor. Bu şekilde böyle bölmelerden girerek şu alandan çıkıyor. Evet. Evet, insanlar böyle araçlara doluyor. Evet. Her taraf insan seli. İsa Hocam, hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar.
Cumanız mübarek olsun.
Sizlerin de cumanız mübarek olsun.
Evet, cuma sabahı olması hasebiyle duygu ve düşüncelerinizi alalım inşallah. Neler söylemek istersin?
Berat Kandili sabahı, Cuma sabahı ve duaların geri dönülmeyen mekanda bulunuyoruz. Mekke de Harem-i Şerif'te. Hamdolsun Mevlamız bugünlere bizi erdirdi. Mevlamız cümlemize, kardeşlerimize buralara gelmeyi, gerçek manada feyzinden, bereketinden faydalanmayı nasip eylesin. Bütün İslam aleminin cuması mübarek olsun.
Allah razı olsun. Evet, şu anda insanlar Mahbes durağında bu bölmelerde doldu. Askerin kapıyı açmasını bekliyorlar. Burada kapılar var.
Gördüğünüz gibi şu anda kapılar kapalı. Otobüslerin tamamı dolmuş durumda şu anda, evet. Yani dersiniz ki bu insanlar nereden gelmiş? Evet, görevli şu anda bizi geri püskürtüyor. Çünkü bu otobüslerin hepsi hareket edecek şimdi. Telaşı hep beraber gözlerimizle görmüş olacağız. Evet, evet, hareket başladı şu anda. Otobüsler bir bir yürümeye başladı. Evet. Evet, otobüsler tek tek yön veriyorlar şu anda. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Bu yol meşakkatli bir yol. Haccın ve umrenin niyetinde de zaten var. Allah'ım kurbanı kolaylaştır diye. İnsanlar burada hep, hep telaşlı. Evet, görüyorsunuz. Otobüsler sırasıyla hareket ediyor. Bunlar umrecileri otellerine bırakıp tekrar geri dönüyor buraya. Bu böyle dönüp tekrar tekrar devam ediyor. Evet, şimdi insanların bu ayraçlardan çıktığını göreceksin. Buralar hep insan dolu şu anda. Görüyorsunuz. Asker bunları biraz sonra alacak. Şu bölmeden çıkacaklar. Otobüsler hareket ettikten sonra. Evet. Mahbeste yoğun bir cuma sabahı var. Rabbim cumanızı mübarek eylesin. Hayırlara vesile eylesin inşallah. İslam alemi için, Müslümanlık alemi için hayırlara vesile kılsın inşallah. Bizler de bu yayını sürdürürken gerçekten duygulanıyoruz.
Evet. Mahbes durağı şu anda otobüsler bir bir. Evet, görüyorsunuz. Görevli hemen müdahale ediyor. Dur dur. Hocam azıcık dur be. İnsanlara bir salsınlar bak şeyden, onu şeyi göstereceğim. Şuradan çıkışlarını. Ne zaman doluyor hocam bu otobüsler ya, değil mi? Bak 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 bak, insanlara bak bak bak. Evet, gördün mü? Evet, insanların koştuğunu görüyorsunuz.
Mekke'den kaçan insanlar var.
Ha?
Mekke'den kaçan, Kabe'den kaçanlar.
Evet. Hep kaçak bunlar. Evet, otobüsler tekrar gelmeye başladı. Tekrar sıralanmaya başladı. Bu böyle dönüp gidiyor. Şuradan çıkışı bir şey yapalım, nasıl gidelim? Evet, insanlar bu bölmelere alınıyor ve buradan görevli bunları şey yapıyor, çıkartıyor. Evet, kapılar var burada böyle.